Provokasyona gelmeyelim arkadaşlar. Provokasyona gelmeyelim.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmasam bile yirmi yıldır, yirmi iki yıldır Türkiye'de çok şeyler kötüye gidiyor. Bütün dünya ileri giderken biz geriye gidiyoruz ve adım adım teokratik faşizm mi diyelim, faşist teokrasi mi diyelim, adım adım Türkiye'ye geldi geliyor. O nedenle yeter artık dur demek, sesimi duy Türkiye demek için buradayım. Bir yurttaş, bir insan olarak.
Ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin on birinci maddesi uyarınca herkesin barışçıl toplanmaktadır. Bu durum Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin işkence ve kötü muamele önlenmesi.
Türkiye'de artık e, hukuk yerlerde, hukuk denen şey yok. At, atanma savcılarla, atanmış hakimlerle e, yürüyor. Son İmamoğlu'nun, İstanbul Belediye Başkanı İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla bardağı taşıran son damla oldu. Belki bu buradaki insanlar İmamoğlu'nu desteklemiyor ama Türkiye'deki hak, hukuk, adalet arayışını destekliyor ve Türkiye'deki insanlara destek vermek istiyorlar. Bunun için buradayız.
What's happening in Turkey today could ve- uh, very well happen tomorrow in Italy, France, or even in the Netherlands. We, as citizens from Turkey living in the Netherlands, and as people of the Netherlands who believe in democracy, call for united resistance.
Birazdan öğrenciler şu taraftan gelecek.
Because he has a big chance to uh, defeat Erdogan with the elections. That's why uh, people say uh, enough is enough. Now we are taking control as public and uh, we don't take this anymore. That's why we are here to support uh, our citizens in Turkey, to raise our voice against fascism and uh, the, this uh, dictatorship in Turkey.